Evet.
Evet. Merhaba.
Merhaba. Çok heyecanlıyız.
Ay.
Ama en çok siz heyecanlı. Ya da ben.
Merhaba.
<laughs> Merhaba, izliyor musunuz?
Yorum.
Yorum gelsin.
Yüzümü göstereceğim.
Aman beni çiğnedin ya. Şimdi ben sakız mıyım?
Yorum yazın.
Yorum bekliyoruz. Yo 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 yorum rum rum.
Videomu beğenin.
Ya hiç kimse gelmemiş.
Hiç kimse yok. Arkadaşlar yüzümü göstereceğim diyorum.
100 100. FaceTime.
<laughs> Arkadaşlar kimler var yorum? Canlı sohbete yazın.
Lütfen.
Şu anda hiç kimse yok.
Can sohbet. Gerçekten hiç kimse yok arkadaşlar. İzlemiyor mu hiç kimse? İnanamıyorum.
Arkadaşlar kimse yok. Bekleyelim. Gelenler arkadaşlar yazsın. Bakın hazırladık her şeyi.
Sude abla yüzünü gösterecek diye.
Öps. Ben yüzümü göstereceğim diye sadece.
Özel otel hazırladık.
Evet. Ya gelenler lütfen yorumlara yazsın.
Evet, 0 kişi 0 beğeni.
Yüzümü göstereceğim diyorum arkadaşlar. Şu kadar adam yayında.
0. Uf arkadaşlar çabuk gelin.
Arkadaşlar sizi bekliyoruz.
Cennet de heyecanla izliyor.
Bekliyoruz, yok yok yok. Seni göstereyim zaten kimse yok. Göstermiyorum, göstermiyorum. Evet arkadaşlar bakın burada benim bir fotoğrafım var. Kendi yaptığım bir resim daha doğrusu. Arkadaşlar yorumlar, herkes burada mı? Arkadaşlar merhaba. Yorumlara lütfen yazın.
Merhaba.
Yorum bekliyoruz sizden arkadaşlar. Kaç kişi var?
Yorum, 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 yorum.
Ha bir elim ayağım titriyor bir daha.
Elim ayağım titriyor arkadaşlar.
Evet burayı hazırladık.
Herkes heyecanla izliyor.
Ya yüzümü göstereceğim diyorum. Bu kadar az mı kişi?
Bir kişi.
Arkadaşlar yüzümü göstereceğim. My face is so good.
FaceTime'ını gösteriyor.
Arkadaşlar yüzümü gösteriyorum. İki kişi mi geldi sadece?
Ha, iki kişi. Kim o?
Arkadaşlar yazın, kim geldi?
Kim geldi söyleyin.
Yorum.
Allah.
Arkadaşlar bakın buraya dizdik her şey. Tokanın burada ne işi var? <laughs> Yorum arkadaşlar yazar mısınız? <laughs> Tokanın burada ne işi var? Tokanın burada ne işi var? Arkadaşlar
Elmayımız titriyor.
videoyu beğenmediniz ama beğenin lütfen arkadaşlar. Kimler şu anda burada?
Ben.
Arkadaşlar.
Ya iki kişi var.
Arkadaşlar yüzümü göstereceğim diyorum. İki kişi. Kedim nasıl?
Arkadaşlar çok
Aa, ilk yorum. Verelim eğlence. Teşekkür ederiz ilk yorum. Hayır, sen yüzümü gösteriyorum. Yüzünü göster diyenler. Arkadaşlar burayı hazırladım. Lütfen beğenin. Don
Bir kişi
Arkadaşlar. Keyif noktası. Kimse yorum yazdı.
Ana.